Bakın arkadaşlar, bu oyunu da Ubisoft yaptı, bu oyunu da Ubisoft yaptı. Aralarında bir de neredeyse dört beş yıl fark var yani, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani biz bu oyunu elli saatten fazla oynadık belki. Diğer oyuna on saat tahammül edemedik. Tahammül edemedik diyorum çünkü başaramadık abi.
Bu Far Cry altı için çektiğimiz üçüncü ve inşallah da son video olacak. Far Cry ilk duyurulduğunda bir video çekmiştik.
Far Cry altmış altı diye.
Sonra Far Cry altı yayınlandı. Ona da bir video çektik. Ve bunların hepsini daha video çekerken de söyledik. Oynamadan yapmış olduğumuz yorumlardı. Orada bize çok ciddi hak verenler de oldu. Çok fazla eleştirenler de oldu. Şimdi yaklaşık kırk elli saatlik oynanışın ardından artık son nihai Far Cry altı yorumumuzu yapalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. O iki videoda da söylediklerimizin sonuna kadar arkasındayız ve ne kadar doğru tespitler yaptığımızı yine tekrardan dile getiriyoruz. Orada özetle şunu söylemiştik. Far Cry altı çıktığında güzel bir oyun olacak ama Far Cry beşten bir farkı olmayacak söylemiştik. Yine bol bol outpost ele geçireceğimiz, bol bol yan görev yapacağımız, bol bol yapay zekanın aptallıklarıyla uğraşacağımız, yeni mekaniklerden uzak, yeniliklerden uzak bir oyun olacağını dile getirmiştik. Ve söylediklerimizin hepsi de doğru.
Doğru. Hiçbir eksiği yok. Ama bu oyun çok güzel lan. Hele de co-op olunca ayrı bir tadı oluyormuş ya.
Şimdi burada önemli nüans şu bence. Bu oyun co-op olmasaydı büyük bir ihtimal bu kadar keyif almayacaktık. Bence Far Cry altıyı bu kadar eğlenceli yapan kısmı co-op oynanışa sahip olmasıydı. Çünkü orada yapay zekanın aptallıkları da gözüne çok fazla batmıyor.
Aynen.
İşte durmadan sağa sola gitmek de gözüne batmıyor. Çünkü beraber gittiğin için hem muhabbet ediyorsun, böyle yol arkadaşı gibi düşün.
Evet.
Yani bir, hani İstanbul'dan Trabzon'a yolculuk ediyorsun. Uzun bir yolculuk.
Aynen öyle. Yok uçağı sen kullandın, yok helikopteri ben kullandım, arkaya sen geç, Çiçeron niye öne geçti falan filan mesela. O Çiçeron'a var ya, ona ben çok uyuz oldum o Çiçeron'a var ya.
Çok güzeldi. Ve oyundaki ve oyunda en güzel iki karakter vardı. Biri Anton'du. Gerçekten çok güzel bir kötü karakter. Vaas ve Anton kapışır. Öyle bir karakter.
Yani ben bu zamana kadar yani Vaas Montenegro'ya hastaydım ama şu an Anton Castillo bir tık öne geçti diyebilirim.
<laughs> Yok, Vaas'ın ben felsefi düşünceleri noktasında hala çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Ama bu piç de çok iyiydi. Hele oyunun sonu
Çok iyiydi. Ama orada oyunculuk kalitesi bence çok etkileyiciydi.
çok iyi ya, çok iyi ya.
Bu bir. İkincisi Chiron. Chiron gerçekten muazzam bir karakter.
<laughs> Deli ya, vallahi deli ya.
Yani oyuna gerçekten çok büyük bir renk katmış.
Vallahi billahi ya.
Yani evet, farklı karakterler de kullanabiliyorsun orada. Yani yardım, bu karakterler dediğim amigolar, yardımcı karakterlerimiz ve inanılmaz eğlenceliler.
Amigo daha doğrusu. Karakter dediğimiz amigolar yani.
Ama Chiron deli manyak bir şey ya.
Ya pezevengin istekleri bitmiyor ya. Onu alana kadar var ya zaten. Yok git şuraya şunu yap. Benim adımı şuraya yaz. Bir de gerçekten zır deli ya. Zır deli ya. Ulan bir gün iki kişilik araba aldık.
<laughs>
Arabaya bindi bu.
Arabaya binemiyorum. Bir baktım ön koltuğa oturmuş şerefsiz.
Erkek adam. <laughs> Yani bunun dışında oyunun görev yapısından da biraz bahsetmek gerekirse yine temel Far Cry mantığıyla yazılmış bir olayımız var.
Vuracaktı onu ya. Ama şu dikkatimi çekti. Birbirini tekrar eden görev yapısı yoktu.
Evet, bu çok güzeldi.
Bu çok farklıydı. Hani biz neredeyse bütün e, ana hikaye görevlerini, yan hikaye görevlerini yaptık. O outpost, hani askeri üsler falan, onların da çoğunu yaptık. Ama genel olarak hikaye anlamında zaten hani tekrara düşmüyordu genel olarak ama yan görevlerde de tekrara düşmedi. O da çok enteresan bir şeydi.
Evet evet.
O da benim hoşuma gitti yani.
Ana görevleri ben hakikaten çok sevdim. Böyle seni oyunun içerisine çekiyor ve oyunun dünyasından koparmıyor. Oyunda yapmış olduğun en saçma görev şeydi mesela. Spreylerle pankartları sabote ediyordun. Ama orada bile bir temel bir mantık vardı. Yani orada bir diktatöre karşı yapılan bir isyanı temsil ediyordu. Ondan dolayı genelde Far Cry'in böyle saçma görev yapıları olurdu. Bu oyunda o çok fazla olmadı. Hikayeyi güzel yedirmişler görev yapılarını.
Kesinlikle.
Ondan dolayı başarılıydı. Ee, oynanış akıcıydı. Gerçekten oynanış çok akıcıydı.
Bir de fark ettiysen bir şey vardı. Oyun size seçim şansı da veriyor. Birkaç yerde mesela seçim şansı verdi bize. Biz de bunu tabii ki kendi hikaye örgümüzde ilerleyiş olarak seçtik. Mesela bunu öldürme diye bir seçenek vardı ama biz onu tercih etmedik mesela.
Evet.
Öldürdük yani. Adamı öldürme diyordu.
Hak etti.
Biz çok uyuz olduğumuz için öldürdük mesela yani. Böyle seçenekler de vardı yani.
Ama her zamanki gibi yine Ubisoft klişeleri vardı oyun içerisinde.
Var var.
Hem hikayede de vardı hem oynanışta da vardı. Ama dediğim gibi bunların hepsi oyunun co-op oynanabilir özelliğinden dolayı göz ardı edilebilecek. Oynarken çünkü senin eğlenceni çok fazla kırmıyordu. Mesela oyunda en büyük sıkıntılardan bir tanesi yapay zekaydı.
Evet.
Ya şey ele geçiriyorsun, outpost ele geçiriyorsun. Ya bir tane dangalan bir bir yerde sıkışıp kalmış. Ondan dolayı şey bitmiyor. Yani outpost görevi bitmiyor.
Bitmiyor, bitmiyor abi.
Haritada belli bir ipne bir yere sıkışmış, arıyorsun iki saat onu mesela.
Oo. Ya bir tane baga girdi. Yerin altına girmiş herhalde. Sesi geliyor. Arıyorum arıyorum yok. Arıyorum arıyorum. Ya dedim bırak şurayı, burası kalsın dedim. Biz gidelim başka yere en sonunda yani.
Ya bu gibi şeyler hala var Ubisoft'ta. Ama eğlenceliydi ya.
Ama
Güzel, sevdim ben Far Cry altıyı.
silah çeşitliliği çok güzeldi. Silah modifikasyonları çok güzeldi.
He ya, çok abanmışlar. Bayağı abanmışlar ona.
Onun dışında Supremolar, özel silahlarımız çok güzeldi. Farklı eski oyunlardan silahlar gelmişti. Onlar da güzeldi.
Ya önceki oyunlardan en büyük farklardan bir tanesi Supremo. Gerçekten çok etkili bir silahtı bir de.
Başarılıydı ya. Başarılıydı yani.
At, e, ilk <laughs> böyle ikinci videomuzda da söylemiştik. At kullanma mekaniği geliyor ama o zaman o videoda şey söylemiştim.
Bu atın oynanışa veya oyunun matematiğine neredeyse hiçbir etkisi yok.
Hakikaten oyunda bir iki defa kullanmak dışında ata yüzüne bile bakmadık yani. Gördüğümüz yerde kafasına sıktık.
Çünkü F-, F P S kamera açısında böyle at kullanmak çok mide bulandırıcı oluyor.
<laughs>
Saçma bir şey oluyor yani. Başaramamışlar o konuda mesela.
Oyundaki en büyük yenilik nedir diye soracak olursak tek yenilik bence Supremo'ydu mesela yani.
Onun dışında diğer şeyler hemen hemen aynıydı diğer oyunlarına baktığın zaman.
Çok fazla araç kullanıyorduk bu oyunda. Bir o vardı mesela.
Evet.
Yani uçak, helikopter, Bunların kendi arasında farklı farklı modelleri, işte ateşli helikopter, ateşli e, uçak, onun dışında araçlar kullanabiliyorduk. İstediğimiz zaman yanımıza çağırabiliyorduk.
Araç modifikasyonları da çok fazlaydı mesela.
Bu gibi ya oyun ciddi anlamda seni içerisinde tutacak etkinlikleri barındırıyor.
Onlardan bir sürü şey yapabiliyor.
Yani bunu güzel yapmış. Yani mesela oyunu biz bitirdik. Yani hikayeleri de bitirdik ama yani oynasak hala oynarız. Çünkü biz oyun bittikten sonra kredi ekranı aktıktan sonra diyor ki yani evet diktatörü devirdiniz ama hala milis güçler devam ediyor. İşte diktatörün askerleri
Diktatörün ordunun şeyleri, komutanları var. Onları da ele geçir falan diyor böyle yani. Ama daha oynar mıyız?
yok.
Yok, oynamayız ya. Çünkü çok fazla oynadık.
Aldık da. Yeter.
Yeterli bence yani.
Far Cry yediye artık kendimizi saklayalım.
Ama bak şu dikkatini çek bak. Oyunda hikaye ne kadar iyi ise o oyunun akışı, o oyunun mekaniği önemsiz kalıyor bir süre sonra.
Yani
E tabii ki onların da önemi var ama burada mesela Far Cry beşten çok büyük bir farkı yoktu ama bir hikaye yazılmış, gerçekten çok başarılı işlenmiş.
ben bir tık daha Anton'u görmek isterdim oyunda. Bir tık az geldi bana.
Bir tık az geldi ama hep de böyle nokta yerlerde geldi biliyor musun? Çok fazla onun böyle hikayesini aslında tamamıyla anladık adamı aslında. Ne olduğunu, ne yapmak istediğini, daha önce yaşadıklarını hepsini aslında gördük yani. Tam böyle kararındaydı. Tabii ki daha onunla böyle çatışmaya girmek, farklı şeyler yaşamak isterdik ama oyun size şunu yapıyor. Yani ulan işte bu sonuna kadar gider, bu şöyle olur, bu böyle olur dediğin zaman çok ters köşe yapıyorsun oyun ya.
Ama şey de yapmamaları güzel oldu. Mesela genelde bu gibi oyunlarda durmadan kötü karakterle karşılaşırız. Durmadan elimizden kaçar falan. Ha, burada öyle bir şey olmadı.
Yok.
Sonuçta buradaki kötü karakter bir diktatör en nihayetinde ve ülkenin yöneticisi. Yani yani ona öyle elini kolunu sallayarak şey yapamazsın.
Ulaşılması çok zor biri yani.
Ha, bu arada diktatörün oğlundan biraz bahsetmek lazım. O da çok başarılı bir oyunculuk sergiledi. O
Çok güzeldi ya. O da yani gerçekten karakter olarak da çok güzel biriydi. Ben çok sevdim onu. Diego.
Diego.
Diego yani bize çok krallığı dokundu.
<laughs>
Ama keşke böyle olmasaydı be Diego'm be.
Evet, kötü oldu onun işinde. Yapacak bir şey yok. Toparlayacak olursak bu oyundan sonra ben çok kısa bir Far Cry beşe bir döndüm baktım. Evet abi. Yani her zaman söylemiş olduğumuz söz yine geçerliliğini burada koruyor. Biz yaklaşık e, üç dört yıldır Far Cry oyunu oynamıyorduk. Doğru mudur?
Evet yani evet.
Yani
Bununla, bun, bun, evet bunu sayarsak evet.
Ha. Şimdi o zaman hep şunu söylerdik. Far Cry oyunları, daha doğrusu Ubisoft'un böyle serileri, Assassin's Creed için de bu söz konusu.
Kesinlikle. En son Mirage da bunu tecrübe ettik.
Ha. Peş peşe oynanabilecek oyunlar kesinlikle değil.
Değil.
Ben bunu diğer videolarda da söyledik. Far Cry altı videolarında da söyledik. Far Cry oyunlarını keyifli oynayabilmeniz için kesinlikle araya uzun bir süre vakit koymanız gerekiyor. Araya çok farklı oyunlar koymanız gerekiyor. Ondan sonra dönüp Far Cry oyunları ya da Assassin's Creed oyunları oynadığınızda aa, evet hakikaten güzel yapmış diyebilirsin. Yani mesela ben Far Cry beşten hemen sonra Far Cry altı oynasaydım kesinlikle bu şekilde konuşmazdım.
Ya oynanmazdı zaten.
Bu da yine nereye geliyor? Yine en başta söylediğimize geliyor. Far Cry altı kendi bünyesinde çok başarılı bir oyun ama seri içerisinde baktık ve değerlendirdiğimiz zaman standart bir Far Cry oyunu.
Öyle. Far Cry yedi çıkacak şimdi. Yine muhtemelen aynı mekanikler, aynı şeyler üzerine çıkacak. Dolayısıyla hikayesi güzel olursa iki iki yıla da çıkar ve yine co-op olursa o da mükemmel bir şey olur.
Kesinlikle co-op olsun. Co-op olsun abi.
Yine bayıla bayıla oynarız diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle öyle. Far Cry altı için bence söyleyeceklerimiz bu kadar. Tekrardan e, Ubisoft'a da buradan teşekkür ederiz. Oyunu bize gönderdikleri ve deneyimleme fırsatı bulduğumuz için. Para verip alamazdık büyük bir ihtimal. Pahalı çünkü.
Ee, yani para verip de almazdık da zaten.
<laughs> Ama şu var. Far Cry dört ile beş oynamamışsın. Far Cry altı var.
Oynanır. Bu arada hani şey, e, Far Cry oyunlarının herhangi birini oynayabilirsiniz.
Alınır oynanır. Yani gerçekten alınır oynanır.
Hiçbirinde kronolojik olarak bir sıralama yok.
Kesinlikle.
İstediğinizi alıp oynayabilirsiniz. altı olur, beş olur, Primal olur, üç olur, iki olur, bir olur.
Bu arada Game Pass'te de olduğunu hatırlatalım. Hani hem Far Cry beşin hem de Far Cry altının Game Pass'te var olduğunu hatırlatalım. Oynamak isteyenler oradan üyelikleri varsa eğer oradan oynayabilirler.
Özellikle bir arkadaşınız varsa altıyı co-op olarak oynayın. İnanılmaz haz alırsınız.
Yani aldığınız keyif çarpı iki çarpı üçtür. Net bir şekilde yani.
Birazcık da Dragon Siege'den bahsedelim.
Bahsedelim abi hazır yeri gelmemişken. <laughs> Dragon Siege bir mobil oyun. Joystick'in yine yapmış olduğu oyunlardan bir tanesi.
Oyunda yok yok. Ejderha var, orklar var, klan savaşları var.
Zindan savaşları yapıyorsun. Labirentlerde düşman avlayıp hem yeni ekipmanlar topluyorsun hem de karakterini ve birliğini geliştirebilecek özelliklere sahip olabiliyorsun. Oynamaya bir başladın mı yarım saatten aşağı telefonu bırakamıyorsun. Çok enteresan, başarılı bir oyun olmuş.
Yok abi. Köye ekin ekiyorsun, maden çıkartıyorsun. Her şeyden biraz biraz eklemişler.
İnek bile besliyorsun, tavuk bile besliyorsun. Birliğini geliştirebilmek için mesela inek sütü lazım. Farklı bir konsept kurmuşlar. İçerik noktasında çok fazla şeyler sunuyor oyuncuya. E, oynanışı da keyifli. Hem savaşları hem karakter gelişimi. Birliklerini topla, takımını güçlendir ve yeni bir savaş için hazırlığını tamamla. Beraber oynamak isterseniz sizler de ekranda gördüğünüz kodu oyunun ayarlar kısmındaki kupon kodu kısmına girerek hem bizlere destek olabilirsiniz hem de oyuna yeni başlarken ekstra hediyelerle oyuna başlayıp avantaj sağlama imkanı bulabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmında oyunun indirme linkini bulabilirsiniz. Hem Android hem iOS'larda oyunu bedava, ücretsiz ve bir de Türkçe dil desteğiyle oynamanız mümkündür.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.